Yeni bir bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir. Zaten hepiniz biliyorsanız anlatmama gerek yok. Bugün Minecraft'ın yüz seksen üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Siz de like atın. Ne kadar atarsanız beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Oyuna bir girelim. Evet. Şimdi ağacımızı kesmeye başlayalım. Arkadaşlar bu arada videoya da like atmayı unutmayın. Şunu da al. Aldık. Şimdi gidiyoruz. Burada kömürler var. Şimdi önce crafting table'ımızı yapalım. Crafting table'ımızı yaptık. Bir kırıl. Şimdi evet arkadaşlar, videolarımızı da beğenin. Arkadaşlar yakında bildiğiniz gibi arkadaşlar Hamza'yı gördünüz Minecraft'ta. Geri de gelebilir, unutmayın. Takipçi sayımız Hamza'nın gelmesini isterse gelir. Siz de like atın Hamza'nın gelmesini istiyorsanız. Şunları önce kıralım. Taş çağına geçelim. Evet, yaptık önce. Şimdi arkadaşlar ağacımızı koyuyoruz. Bir tane balta. Biraz daha hmm, bir tane balta, bir tane de kürek. Şimdi ağaçları keselim. Evimizi yapmak için. Reklam oldu, kusura bakmayın. Önce chestlerimizi bir yapalım.
beş tane sandık. Şöyle yerleştirelim. Buraya şimdi fırın falan da koyarız. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Siz de beğeni sayımızı ulaşmak istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.